Çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz her şeyde değerlendirebilirsiniz bu modeli. Atkılarınızda, berelerinizde, gelin yeleklerinizde, bebeklerde, çocuklarda aklınıza gelebilecek bütün örgülerde değerlendirebileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi altı ve altının katları olarak atalım arkadaşlar. İki ilmek de fazladan ekleyelim. Evet, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi geriye attım. Düz örgü olarak örgümüze başlıyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Modelimizi arkadan kurmaya başlayacağız arkadaşlar. O yüzden ön tarafını bir sıramızı düz olarak örüyoruz. Evet, arka tarafına geçtim. Burada tekrar ilk ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi iki defa doladım. İki defa doladım. Yani bütün ilmeklerimizi bu şekilde yapacağız sıra sonuna kadar. Evet. Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu modelimizde arkadaşlar ilk ve son ilmeklerimizi muhakkak örelim. Çünkü modelimiz biraz geniş tuttuğumuz için şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı geniş tuttuğumuz için e, kenarları dartma yapmasın diye. Buradaki ilk üç ilmeğimi alıyorum. Son üç ilmeğimi de üç ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde.
Bunları yine tek tek örüyoruz düz olarak. Evet, bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi yine çıkardım. Buradaki ilk üç ilmeğimi şu şekilde alıyorum. Son üç ilmeğimi de içinden geçiriyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Ve şimdi yine tek tek düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız arkadaşlar. Yine ilk sırada yaptığım gibi iki defa doluyorum. Her birini ikişer defa dolayalım. Bu sefer ön tarafta kaydırma bir model yapacağız. Yani iki modelin arasına kuracağız. Evet, bu şekilde yaptım. Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradaki bir, iki, üç ilmeğimi uzatıyorum. Ee, kaydırma bir model yapacağım için bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arasından geçirmeden. Evet, bu şekilde. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi bırakıyorum ilmeklerini ve üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz olarak örüyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmeğimi çıkarıyorum. Kaydırma bir model yaptığım için üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ben size iki model üzerinden gösteriyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz enlilikte başlayabilirsiniz modeli. Şu şekilde. Arkasında yine aynı işlemi tekrarlayacağım. İlk ilmeğimi her zaman, ilk ve son ilmeklerimi her zaman bu modelde örüyoruz. İki defa yine doladım. Tekrar iki defa doladım. Evet, sıra sonuna kadar ikişer defa dolayarak yine modelimizi kuracağız. Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü iki modelimizi kurduk. Bir, iki modelimizi kurduk. Üçüncü modelimize geçtik. Üçüncü modelimizde yine alt tarafta yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. Yani altı ilmeğimizi çaprazlıyoruz içinden geçirerek, diğer altı ilmeğimizi de çaprazlıyoruz arkadaşlar. Ben sizler için büyük halinde hazırladım. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gösterirsem daha iyi duracaktır. Büyük şişle yaptığınızda daha buradaki boşluklar belli olacaktır arkadaşlar. Eğer e, ilmeklerinizin daha geniş, daha ayrık ya da e, daha delikli durmasını istiyorsanız ilmeklerinizi iki defa değil üç defa dolayaraktan daha geniş bir modele sahip olursunuz. Evet arkadaşlar, inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanları şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.